5, 4, 3, 2, 1.
Pablo Escobar hakkında inanmakta güçlük çekeceğiniz 33 gerçek. Pablo Escobar tarihin gelmiş geçmiş en büyük uyuşturucu baronudur. Ne ondan önce ne de ondan sonra kimse onun egemenliğine yaklaşamamıştır. Pablo Escobar öylesine bir egemenlik kurmuştur ki dünyadaki kokain ticaretinin %80'ini elinde bulunduruyordu. Aslen Kolombiyalı olan bu uyuşturucu baronunun hayatı boyunca gerçekleştirdiği eylemler de oldukça sıra dışıdır. 1. Pablo Escobar ne zaman doğdu? Pablo Escobar 1 Aralık 1949'da çiftçilik yapan babası ile köy öğretmeni olan annesinin 7 çocuğundan biri olarak dünyaya geldi. Yoksulluğu hiçbir zaman sevmeyen Escobar'ın gelecekte ne kadar zengin olacağı daha o zamanlardan belliydi. 2. Escobar'ın çocukluğu. Escobar'ın çocukluğundan beri hırslı bir kişiliğe sahip olduğu bilinmekteydi. Zira Escobar ileride bir milyoner olacağına daha arkadaşlarıyla oyun oynaması gereken yaşlardayken karar vermişti. Hatta söylenenlere göre Escobar'ın hayallerinden biri de Kolombiya başkanı olmaktı. 3. Escobar suç işlemeye ne zaman başladı? Escobar'ın suç hayatına oldukça küçük bir yaştayken mezar taşlarını çalıp başka köylere satmasıyla başladığı söylenmektedir. Daha sonra ise Escobar kaçak sigara ve sahte piyango biletleri satışı yaparak suç dünyasında ismini duyurmaya başlamıştır. 4. Escobar'ın yükselişi. Suç dünyasına girdikten sonra hızla yükselen Escobar, Amerika Birleşik Devletleri dışında pek çok ülkeye satış yapmış, hatta ticareti için bir okyanus adasına havaalanı yaptırmıştır. 5. Pablo Escobar bu kadar paket lastiğiyle ne yapmıştır? Bu ismin o dönemler ne kadar zengin olduğunu, sahip olduğu nakit parayı aylık olarak balyalamak için harcadığı 2500 adet paket lastiğinden anlayabilirsiniz. 6. Escobar'ın parasının saklı olduğu yerler. Escobar sahip olduğu tonlarca parayı duvarların içerisinde, depolarda, bodrum katlarda saklamıştır. Paraların saklandığı yerde çıkan bir yangın, sel ya da farelerin kemirmesi sonucunda Escobar'ın kaybedeceği para miktarı 100 milyon doları buluyordu. Ve her yıl baronun %10'luk serveti fareler tarafından mideye indiriliyordu. 7. Evindeki manidar dekorasyon. Pablo Escobar ilk uyuşturucu ticareti yaptığı uçağını büyük malikanesine bir hatıra olarak koydurmuştu. 8. Escobar her ne kadar suçlu da olsa aynı zamanda fedakar ve iyi bir babaydı. Escobar tutuklu olduğu hapishaneden kaçmayı başarmış ancak Kolombiya ormanlarını geçmek Escobar ve ailesi için hiç de kolay olmamış. Buna ek olarak ailesiyle birlikte sığınmış olduğu dağ evinde soğuktan titreyen kızını ısıtabilmek için 2 milyon doları bir an bile tereddüt etmeden yakmıştır. 9. Escobar'ın en büyük korkusu neydi? Escobar'ın en büyük korkusu suçluların iade edilmesi sistemiydi. İşte bu yüzden de Kolombiya'nın 10 milyar dolar değerindeki Devlet borcunu ödemeyi seve seve kabullenmiştir. 10. Escobar'ın gücü. Escobar'ın kurduğu uyuşturucu imparatorluğu Kolombiya hükümetinden çok daha güçlü ve büyüktü. 11. 1993 yılındaki büyük saldırının şüphelisi. 1993 yılında Dünya Ticaret Merkezi'nin bodrum katına yerleştirilen bombanın patlaması neticesinde binada büyük hasar oluşmuş, 6 kişi hayatını kaybetmiş ve 1000'den fazla kişi de yaralanmıştır. Neticede Pablo Escobar bu saldırının arkasındaki şüpheli isimler arasında da karşımıza çıkmaktadır. 12. Pablo Escobar'ın Learjet'i. Dev isim uyuşturucu kaçakçılığından kazanmış olduğu paraları Kolombiya'ya sokmak için Learjet marka özel bir iş jeti satın almıştır. Bu jet her uçuş sırasında Kolombiya'ya 100 milyon dolar civarında nakit para taşıyordu. 13. Denizaltıyla uyuşturucu taşıyan baron. Escobar'ın uyuşturucu ağını o kadar genişletmişti ki uçakların, helikopterlerin, tırların ve gemilerin yetmediği durumlarda denizaltı kullanıyordu. 14. Modern Robin Hood. Evet, sayısız insanı katleden ve zehir tacirliği yapan bu isim aynı zamanda Modern Robin Hood olarak da ünlenmiş. Nitekim Escobar fakir insanlara yardım ediyor ve onlar için evler, okullar, hastaneler yaptırıyordu. 15. Halkın desteğini kaybeden Escobar. Arandığı dönemde hem Amerika'ya hem de Kolombiya'ya karşı savaş açmış, öldürülecek her polis için para ödülü koymuştur. Ayrıca arasının bozulduğu bürokrat Cesar Gaviria bineceği uçağı da düşürmüş, 110 kişinin ölümüne sebep olmuştur. 16. Çocuk kaçakçısı Pablo Escobar, Kolombiya'nın en büyük ikinci şehri olan Medellin'in yöneticilerinden birinin çocuğunu kaçırmış ve bunun neticesinde fidye olarak 100 bin dolar elde etmiştir. 17. Pablo Escobar'ın hayatı boyunca kaç kişi öldürülmüş olabileceğini tahmin edebilir misiniz? Pablo Escobar'ın 200 yargıç ve 1000 polis, gazeteci ve bürokratla birlikte toplam 4000'den fazla insanın ölümünden sorumlu olduğu tahmin ediliyor. 18. Hatıra fotoğrafı. Amerika Birleşik Devletleri tarafından her yerde arandığı dönemde Escobar, oğluyla birlikte Beyaz Saray'ın önünde fotoğraf çektirerek anı ölümsüzleştirmiştir. 19. Pablo Escobar'ın serveti ne kadar? Escobar'ın oğlu olan Jean Pablo Escobar yapmış olduğu bir açıklamada Forbes'in yalan haber yaptığını, çünkü servetinin ne kadar olduğunu hiç kimsenin bilemeyeceğini açıkça belirtmiştir. Veliaht Pablo'nun yapmış olduğu bu açıklama bize gayet mantıklı göründü. 20. Escobar'ın kullanmış olduğu halk otobüsü. Yine bir firar sırasında Escobar ve ordusu güvenli bir yere sığınabilmek için şoför koltuğunda Escobar'ın oturduğu bir halk otobüsüyle kaçmışlardır. 21. Pablo Escobar'ın yapmış olduğu inanılmaz açıklama. Ben çiçek ihracatı yapan iyi kalpli ve dürüst bir adamım şeklinde açıklama yapan Escobar bu cümlesiyle tüm dünyayı şok etmiştir. 22. Escobar'ın Bonnie Clyde otomobili. Tüm büyük suçluların romantik bir şekilde sokmayı seven Escobar, Bonnie Elizabeth Parker ile Clyde Chestnut Barrow isimli dünyaca ünlü suçluların yasal güçlerden kaçarken kullandığı otomobili satın almıştır. 23.
Pablo Escobar ile eşi. Pablo Escobar ileride eşi olacak kız arkadaşıyla görüşmeye başladığında 24 yaşındaydı. Kız arkadaşı ise sadece 13. 24. Pablo Escobar'ın sıra dışı şakaları. Dünyanın en büyük ve güçlü suçluları arasında gösterilen ismin tuhaf şakalar yapmaktan hoşlandığını biliyor muydunuz? Evet, kulağa biraz garip geliyor ama durum bu. Örneğin Escobar bir adamından kahve getirmesini istemiş ve daha sonra ağzının köpürmesini sağlayacak bir ilaç almış. Bunun neticesinde adamın kendisini zehirlemeye çalıştığını söyleyerek susayan Escobar, zavallının suratına 10 dakika boyunca silahını doğrultarak şaka mağdurunun hayatı boyunca unutamayacağı dakikalar yaşamasına sebep olmuştur. 25. Çocuklarının doğum günlerindeki ilginç gelenek. Bir Meksika geleneği olarak bilinen ve özel törenlerde için şeker ya da oyuncakla doldurulan pinatas isimli unsurlar, Escobar'ın çocuklarının doğum günlerinde şeker yerine parayla dolduruluyormuş. 26. Escobar ve sarayları aratmayan malikanesi. Escobar'ın kendisi ve ailesi için satın aldığı 20 kilometre kare büyüklüğündeki ev Moraquin, içerisinde hayvanat bahçesi bile olan saray mahiyetinde bir malikane olarak tasarlanmıştı. Zürafaların, su aygırlarının, fillerin ve daha başka pek çok türün bulunduğu hayvanat bahçesinin haricinde tenis kortu, havaalanı ve futbol sahası gibi tesisler bulunuyordu. 27. Ölümünden sonra malikanesine ne oldu? Don Pablo ve El Baron takma isimleriyle de tanınan Escobar'ın malikanesi ölümünden sonra bir tema park haline getirilmiştir. 28. Escobar'ın ustaca tasarlamış kaçakçılık metodu. Dünyaca ünlü suçlunun tasarlamış olduğu metot sanıyorum o zamanlarda kimsenin aklına gelmezdi. Zira Escobar bu uyuşturucuyu Amerika'ya sokabilmek için sıvı kokaine batırılmış pantolonları kullanıyordu. Ayrıca uçakların lastiklerinde de uyuşturucu taşıyordu. 29. Pablo Escobar'ın bilinen ölümü. Atalarımızın da dediği gibi su testisi su yolunda kırılmış. Nitekim Pablo Escobar 1993 yılında girmiş olduğu silahlı çatışmada vurularak öldürülmüştür. Bununla birlikte Amerika Escobar'ın ölümü tarihteki en büyük insan avı olarak nitelendirmiştir. 30. Escobar'ın yakalanma sebebi. Ailesine fazlasıyla düşkün olan Kolombiyalı uyuşturucu baronunun yakalanmasının sebebi oğluyla yaptığı uzun telefon görüşmesi oldu. 31. Pablo Escobar ve ailesinin bilinmeyen yönleri. Pablo Escobar'ın oğlu Sebastian Marroquin babasının hayatını anlatan Narcos dizisini eleştirerek gerçeklerin çarpıtıldığını söyledi. Çünkü Escobar ve ailesi son yıllarda bir sürü maddi sıkıntı çekmiş. Babasının arandığı yıllarda yanında kimsesinin kalmadığını söyleyen Marroquin milyonlarca dolarları olduğu halde dışarı çıkmadıkları için aç kaldıklarını belirtmiş. 32. Pablo Escobar intihar mı etti? Ona göre babası ailesini kurtarmak için bile bile ölüme gitmiş. Çünkü hayatının hiçbir döneminde telefon kullanmayan ve telefonun ölüm olduğunu söyleyen Escobar o gün oğluna 7 kez telefon açmış. Buna ek olarak Escobar oğluna hep eğer bir gün kuşatılacak olursa silahındaki 14 kurşunu düşmanlarına, Son kurşunu da kendisine sıkacağını söylermiş. 33. Ailesini koruyabilmek için intihar etmeyi mi seçti? Ayrıca intihar etmek için sağ kulağa ateş edilmesi gerektiğini üzerine basan Escobar'ın otopsi raporunda da ölüm nedeninin sağ kulaktan giren kurşun olduğu belirtiliyordu. Kısacası bir döneme damgasını vuran ünlü uyuşturucu kaçakçısı oğluna göre ailesini koruyabilmek için ölmeyi tercih etmiş.